Pişt Emre, la birlikte markete gidelim mi?
Tamam da ne alacağız ki?
Biliyorum, oraya gidince ararız bir şeyler.
Tamam, hadi gidelim.
Lan Emre, bu ben hiç öyle sanmıyorum birader.
Ardatör koş, kavga var.
Tamam, konum at, hemen geliyorum. Geldim abi.
Ardatör bak, TLL var orada.
Bunun tadına bak.
Gel lan buraya. Hayır, bırak beni.
Şimdi bittin lan sen. Aa! Aa!
Emre!
Arkadaşlar şimdilik gitmek zorundayım. Geri geleceğim.
Umarım bir planı vardır Emre'nin.
Şimdi bittin lan sen. Ultra mega bombastik füze. Lan nasıl işlemez?
Şeker ister misin?
Ne alaka bilmiyorum.
Ardatör! Galiba işim bitti. Elveda dünya.
Ben her zaman buradaydım. Gel de çıkar bakalım. <laughs> Kolay oldu lan. Şimdi işim bitti.
Emre!
Bir dakika, ben ölmedim. Sarı enerji küresi mi? Galiba evet, kullanmam gerek. Şimdi işim bitti lan. Bakalım son darbeyi de koyduğumda bunu söyleyebilecek misin? Aga gel buraya.
Emre? Ama yaşıyorsun.
Başrol ölmez denen bir söz vardır ya hani. Ama bunu Ardatör için söyleyemem.
Ardatör öldü mü?
Evet, maalesef öldü.
Hayır.
Eve gitmemiz gerek. Ancak öyle iyileştirebilirim. İyi haber, Ardatör yaşıyor.
Ardatör?
Seni ben kurtardım.
Adamın kralı be.